Namazın kılınışı. Namaza başlamadan önce abdestimiz yoksa namaz için abdest alırız. Namaz kılacağımız temiz bir yerde kıbleye dönerek niyet ederiz. Örnek olarak sabah namazının sünnetinin nasıl kılınacağını görelim. Euzu besmele çektikten sonra niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya diyerek niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek tekbir alınır. Kadınlar tekbir alırken ellerini omuz hizasına kadar kaldırır. Sağ ellerini sol elin üzerine koyarak göğsün üzerinde tutarlar. Erkeklerden farklı olarak bileklerini kavramazlar. Gözler secde edilecek yere bakar. Sübhaneke duası okunur. Euzu besmele çekilir. Fatiha duası okunur. Fatiha suresinin sonunda amin denir. Besmele çekmeden bir sure veya birkaç ayet okunur. Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir. Kadınlar rükûda çok eğilmezler. Sırtlarını biraz meyilli tutarlar. El parmaklarını normal şekilde bitişik olarak dizlerin üzerine hafif bir şekilde koyarlar. Ve dizlerini biraz bükük bulundururlar. Rükûdayken üç defa Sübhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide denir. Ayaktayken Rabbena lekel hamd denir. Namazlarda bütün rükûlar bu şekilde yapılır. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir. Secdeye giderken önce dizlerimizi, sonra ellerimizi, daha sonra da alın ve burnumuzu yere koyarız. Secdede baş iki elin arasında ve hizasında bulunur. Secdedeyken ayaklar kaldırılmaz. Sadece burna bakılır. Secdede üç defa Sübhane Rabbiyel Ala denir. Allahu Ekber diyerek baş secdeden kaldırılır ve düzüstü oturulur. Otururken parmaklar dizlerin hizasına gelecek şekilde, eller bacakların üzerine konur ve kucağa bakılır. Burada Sübhane Allah diyecek kadar bir an oturulur.
Kadınlar ayaklarını yatık olarak sağ tarafına çıkarır ve öylece otururlar. Allahu Ekber denilerek ikinci secdeye gidilir ve üç defa Sübhane Rabbiyel Ala denilir. Secdeden Allahu Ekber denilerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. Secdeden kalkarken önce baş, sonra eller ve daha sonra da elleri dizlerin üzerine koyarak dizler yerden kaldırılır. Böylece birinci rekat tamamlanmış olur. İkinci rekatta eller birinci rekattaki gibi bağlanarak ayakta durulur. Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra birinci rekatta okumadığımız bir sure veya birkaç ayet okunur. Allahu Ekber denilerek rükûya gidilir. Rükûdayken üç defa Subhane Rabbiyel Azim denilir. Semiyallahu limen hamide denilerek rükûdan doğrulur. Doğrulunca Rabbena ve lekel hamd denilir. Allahu Ekber denilerek secdeye gidilir. Secdede en az üç defa Subhane Rabbiyel Ala denilir. Allahu Ekber denilerek ara oturuş yapılır. Ardından yine Allahu Ekber denilerek ikinci secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Ala denildikten sonra Allahu Ekber denilerek dizüstü oturulur. Bu oturuşta kadınlar ayaklarını sağ tarafa doğru çıkarırlar. Ayaklar üzerine değil yere otururlar. Bu şekilde otururken önce Ettehiyyatü duası okunur. Sonra Salli Barik duaları okunur. En son Rabbena duaları okunur. Dualar bitince önce Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek sağ tarafa, sonra Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek sol tarafa selam verilir. Selam verirken gözler omuz tarafına bakar.